Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike Global Offensive'de daha iyi ses kasmak için Logitech kulaklıklarda gelen sesin performansını ayarlamayı göstereceğim. Görüntü kadar ses de önemli biliyorsunuz. Logitech kulaklıklarda sesin ayarını yapıp daha iyi ayak sesleri duymak, oyuna daha iyi odaklanmak istiyorsanız ve genel kullanımda kulaklığınızın ses performansının daha iyi olmasını istiyorsanız bu video tam size göre. Öncelikle belirtmeliyim ki Logitech 7.1 Surround destekli bir kulaklığa ihtiyacımız var. Logitech kullananlar bilir, Windows 10'a geçtikten sonra ses performansının düştüğünü görüyoruz. Bu problemlerden kurtulup hem daha iyi ses kasmak hem de güçlü bir müzik performansı istiyorsanız birazdan göstereceğim ayarları harfi harfine yapmanız çok önemli. Göstereceğim ayarlar tüm Logitech kulaklıklarında neredeyse işe yarıyor. Bu vereceğim ayarlar ne işe yarıyor diyorsanız oyun içinde yani CSGO'da ayak seslerini daha iyi duymak, uzaktan gelen ayak seslerini diğer seslerden ayrıştırmak ve kulak tırmalayan o tiz sesleri biraz daha düzeltmek. Ayrıca müzik dinlerken sesin desibel seviyesini en üst performansa çıkarmak. Şimdi ayarlara geçelim. Arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken şey hoparlör simgesine sağ tıklıyoruz. Kayıttan yürütme aygıtlarına giriyoruz. Buradan hoparlör Logitech G430 Gaming Headset varsayılan aygıt olarak seçili. Üzerine gelip özelliklere tıklıyoruz. Özellikler kısmından gelişmiş sekmesine geçiyoruz ve DVD kalitesini FM radyo kalitesi olarak çekiyoruz ve uygula diyoruz. Uygulandıktan sonra Logitech Gaming Software'e giriyoruz ve Equalizer ayarlarını buradan diğer sekmeye geçiş yaparak buradaki yeri açıyoruz. 32 kısmını artı 3, 64 kısmını artı 6, 125 kısmını artı 2, 150 kısmını eksi 2, 500 kısmını eksi 1, 1K kısmını eksi 2, 2K kısmını artı 2, 4K kısmını artı 4, 8K kısmını artı 9, 16K kısmını artı 7 olarak seçiyoruz. Ve diğer sekmeye geçiyoruz. 7.1 Surround Sound'u ilk önce aktif ediyorum. DTS Headphone kısmına geçiş yapıyoruz. Room Name'i DTS'ten First Person Shooter olarak seçiyoruz. Ve Super Stereo Font'u Super Stereo White olarak seçiyoruz. Ayrıca önemli nokta Otomatik Mikrofon Noise Removal'ı lütfen tik halinde tutun. Bu arkadan gelen sesleri engelleyecektir. Yapmamız gereken ayarlar sadece bunlar. Daha sonra daha iyi bir performans alacaksınız. Sormak istediğiniz, takıldığınız bir konu olursa ve işe yaradıysa lütfen yorumlara belirtmeyi unutmayın. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.